Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün daha önce size gösterdiğim minişler haricinde yeni minişlerim de var. Biliyorsunuz zaten çoğu minişimi size gösterdim ama göstermediğim minişler kalmıştı, bulamamıştım. Size göstereceğim. Ve birinci geliyor. Arkadaşlar bu birin, öbür minişlerimden. Göstermediklerimden. Çok tatlı. Öbürünü göstereceğim size şimdi. Arkadaşlar bu daha çok miniş değil ama ben bunu miniş olarak da kullanıyorum. Yani minişe benzemiyor mu? Bakın. Bastırılmıyor da. Sert de. Bence bu miniş sayılır. Değil mi? Arkadaşlar annem bizim eşyalarımızı size tanıtmam, tanıtmamı istedi. Ben de kabul ettim. Onun için şimdi miniş eşyalarımızı sizlere tanıtmak için hazırlıyoruz. Birinci eşyamı getireceğim. Bir saniye. Ay. Ay. Bakın bakın bakın. Tacımız var böyle. Hatta takayım mı göstereceğim size. Kısa oldu mu? Bence çok tatlı oldu. <clears throat> Alamadım. Böyle iki tane saç tokamız var. Sonra bir tane yan tokamız var böyle. Arkadan çıt çıtlı. Bir çantamız var. Bir de kaykayımız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.